Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, bugün Outlast kaçıncı bölümdeydik lan? Whistleblower mu ne?
Valla üç herhalde, üç mü oldu?
üç üç evet, ikinci bölümde ne yaptı biliyor musun?
Hayır hatırlamıyorum.
Mallaştık.
Sanki senin gerizekalı.
İyice mallaştık üçüncü bölümde.
Ben ben önlük giydim, bu da takım elbiseydi.
Aynen.
Merhaba arkadaşlar, ben de Yusuf.
<laughs> Sen kimsin? Evet, ben de onu soracağım. Sen kimsin?
Evet, Diş Hack Fact'ta okuyorum.
Diş hack fuck.
Evet, Diş Hack Fact.
<laughs> Oha!
<laughs>
Gerizekalı!
Diş Hack Fact birinci,
<laughs>
<laughs> Oğlum böyle olmaz ama ya.
birinci sınıf. Olur olur, devam et.
Tamam, diş hekimliği fakültesinden bahsediyor.
Evet.
Evet, şimdi bu...
Cimbomluyum. Fenerlerden nefret ederim.
<laughs> Yok
<laughs> Bu işte Fenerli.
Aynen başla.
yok, ben Fenerliyim, ben takım tutmuyorum. Neyse, evet devam ediyoruz. Oğlum ben bunu da yemedim, neyse ya.
Ben de Cimbom.
Hadi bakalım.
Bismillahirrahmanirrahim.
En son adam bizi karısı zannediyordu değil mi?
Hı.
Kovalıyordu.
Aynen.
Çok korkunç mu?
Yani gerilim.
Yani sanırım.
Gerilim.
Bizim eleman orada mı? Görmüyorum.
Basayım.
Benim şeyim şu an.
Şey, dayının
Ercü söylüyorsa zaman tut.
Tutuyorum.
oyunun amacı ne tam?
<laughs> Kaçma.
Ya hastaneden çıkmaya çalışıyoruz. Biz hastanede çalışıyorduk. Hastanede bazı olaylar oldu. Akıl hastanesi burası.
Hikayeli bir oyun mu yoksa sadece he.
Hikayeli oyun.
Hikaye kaçıyoruz oğlum, görmüyor musun?
Hikayesi de güzel bu arada. Sakatlanmışız bu arada. Baksana topallıyoruz. Asansörden düştük ya.
Ercü nasıl kaçacağız o zaman?
Bilmiyorum.
An aniden çık aniden mi çıkıyor karakter?
Lan.
Anladım.
Kovalıyor.
Oğlum. <laughs> Daha o bir şey değil, mankendi.
Man manken oğlum.
O mankendi sadece. <laughs> Gerizekalı.
Ben seni çok oynarım da bayağıdır oynamıyorum.
Aniden çıkmaktan ziyade kovalıyor. Geliyor, geliyor yani. Korkudan değil.
Tek tek bir karakter tek mi var düşman?
Yok bayağı var.
Anladım.
Akıl hastaları var işte hastanede.
Anladım.
İşte en son bir adam bize musallat oldu. Bizi karısı zannediyordu. Bıçaklıyor böyle gelince.
Tam Diyarbakır usulünce.
<laughs>
<laughs> Ha aynı adam işte o adam. O herif.
E şimdi ne yapacağız?
Çık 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 çık.
Çıkma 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 çıkma.
Adam oraya girmiş. Kilitliymiş zaten, kilitli zaten. Yalnız adam oraya girdi. Bak geliyor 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 geliyor. Geliyor.
Dayı gelme.
E nasıl kaçacağım?
Dayı gelme.
Oğlum nasıl kaçacağım?
Dayı gelme.
Bak bak senin. Bak Diyarbakırlı usul. <laughs> Burada korkuyor gelme.
Dayı gelme ya.
Nasıl kaçacağız buradan? Topallıyoruz bir de.
Bilmiyorum, bir şey bulacağız, bir yol bulacağız. He, zorunlu burada yakalanmamız gerekiyor. Hikayenin parçası bu.
Ciddi misin?
Evet bak şimdi bak ne oluyor.
Başla başlatmadı değil mi?
Bak ne olacak.
Yok yok. Bir dakika ben bunu yiyeyim ya.
Ekibimizi
Eti puf. Sponsor olun bize. Ne gerizekalı ya.
Yo değilmiş. Tamam bir yer bulalım o zaman. Bir yer bulacağız.
Ne?
Başka bir yerde.
Çömme yok mu? Çöm, çömme yok mu?
Var var.
Çömme var da görüyor, gö belki
Ne yazıyor orada?
Orada ne yazıyor?
A woman's work.
görmeyecek.
Ne bileyim ben.
İngilizce sınıfına kaldım, çok sandım.
İngilizce sana
<laughs>
Bir kadının...
kalmışız zaten daha. üç saat önce İngilizce sınavından kaldık. <laughs> Kalmadık da herhalde geçmişizdir inşallah yani.
Sen kaldın mısın abi? Saklanacak yer bul Hakan.
Oğlum saklanacak yeri ben ne yapayım? Ben kaçmaya çalışıyorum şu an.
Çömel.
Dolaba gir. Bak şurada kapıya bak.
Çömel. Evet.
O ne? He, orayı çıkar bir şey yapılır o.
Giy gir.
O buradan geliyor zaten.
Lanet.
Buradan mı geliyor? Bir yer bul, bir yer bul, bir yer bul.
Hakan bir yer bul. Vallahi yine gelecek abla.
Hayır oradan geliyor bak. Oradan geçecek.
Koş koş koş. Dolaplara gir, bilmiyorum, şuraya gir, bir şey yok.
Dolaba girse de açık. Ah gir. Ah!
Hayır oraya görür, orada görür, orada görür.
Lanet. Lanet, lanet.
Hakan adam geliyor Hakan.
Hakan adam yine geliyor Hakan.
Oğlum korkutmayın lan.
Aha herif orada aha.
Aha.
Ercü kaçacak bir yer yok ki.
Var. Sol. Dayı mı?
Bir...
O dayı mı? Heykel mi?
Hey gel hey gel.
Dayı nerede? Aa, aa, gel, gel, gelme.
Hakan Hakan Hakan.
Ne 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 ne.
Ara bir şeyler ara buluruz.
Hakan fake at, fake atmaya çalış.
Bulman sola.
Fake atamam ki.
Çık şunun üstüne çık, bilmiyorum.
<laughs> Çömel, çömel, çömel gelme ya, dayı gelme ya.
Ya bir şeyin üzerine çıkılıyor buralarda.
Ne diyor, ne diyor, ne diyor, ne?
Gelme gelme gelme.
Bu arada şey kapalı, alt yazılar kapalı. Onu söyleyeyim.
Onu alt yazılar kapalı mı? Tamam.
Aynen kayıtlar bazı şey, şeyi silmiş bu.
Aynen.
Oyun kaydı duruyor da ayarların kaydını silmiş.
Tam bunu o zaman ayarlar. Grafik mi diyorduk? Nerede?
Ne burada bak. Alt yazılar şurada.
Aklıma geldi.
O zaman başka bir yere
Ama beş.
Ya.
gidelim bir de.
Lan nereye gidecek? Bir yere gidemezsin ki.
Ama hayır ileri gidiyoruz ya, bak bir de buradan başladığımız yerden bir bakalım. Sağa sola bakalım bir de.
Ha anladım. Tamam. Ama bir ileri gidiyorsak ileri gitmemiz lazımdır.
Yo niye ki?
Hayır ben baktım oraya. Bir şey yoktu ya.
O zaman hani o kapıyı açınca geliyor ya adam.
Bak. Buradan bir şey yapamayız.
Şuradan atla, atla oradan.
Geride oradan geldik.
Or zaten oradan geliyoruz. Oradan geldik zaten.
He.
Biraz daha inceleyelim.
Bak bir. Hayır biraz incele incele git.
Bak biz buraya gidiyoruz.
İncele incele git.
Aynen daha her türlü öleceğiz bir daha. <laughs>
Şu o kapı açılmıyor mu?
Buradan, ya mecbur oraya gireceğiz ya.
Bu kapı açılmıyor mu? Açılıyor mu?
Zaten daha demin buraya girdik.
Bu açılıyor zaten.
Burada bir, bir şey olabilir işte.
Bu, bu dolaplar açılmıyor mu?
Bir de daha demin adamı hani kapı kilitli adam geçtiğini görüyoruz.
Yok.
O kapıyı açmadan adam geçmiyor. Yani o kapıyı açmadan arayabiliriz iyice. Şuraya bak, tahtanın oraya bak. Yok, orada bir şey yok.
Bu bu açılmıyor ya, ben bunu denedim.
Hayır tahtanın orada.
Burada mı?
Yok yok tamam neyse.
Burada mı? Ne yazıyor?
Geç geç.
There's no place like home. Ne demek?
Tamam. <laughs> Ne anlamı? Anlam ne?
Place yer demek de diğerlerini bilmiyorum.
Çok cahiliz lan. Neyse tamam bak bir oralara bak.
Yukarıda bakak.
Bazen yukarıda da oluyor, delik melik oluyor evet. Yok mecbur. İyice tırmanmaya çalış bir şeylerin üzerine ya.
Buradan gerizekalı. Buradan.
Al. Yok.
Bak burada bir şey olmalı abi.
Şöyle yap bak, kapıyı açmayı zorladığımız adam geliyor ya. Direkt bas, öbür tarafa bas direkt.
Aa dayı geliyor.
Dayı gelmez şimdi de.
Direkt öbür tarafa koş işte.
E, koşamıyorum ki ben.
Fake atamıyor musun dayı? Ne diyor?
Tamam bas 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 çabuk bas. Bas. Bas.
Aa.
Ha saklan saklan. Eğil eğil eğil.
İyi. Ya Hakan görmesin bizi ya. Ya dayı Allah belanı vermesin dayı ya.
Bak öldürüyor öldürmüyor. Bunu nasıl geçeceğiz bilmiyorum. Aha. Öldürmedi bizi.
Öldürmedi, kaç. Kaç.
Nasıl kaçacaksın oğlum bu topal ayakkabıyla?
Kaç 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 kaç. Dayı gelme. Dayı tuttu mu ya? Ya bıraksana bizi. Kardeşim ya.
Bu nasıl bir oyun ya?
Yusuf biraz yaklaşıyor.
Aa, öldürdü.
Adam ya dalga geçiyor ya. Önce sallıyor sonra da yakalayıp tekrar öldürüyor.
Adam deli deli kafayı yemiş.
Yok.
Ne yok?
Çıkılmıyor. Nasıl çıkacağız?
Yani bilmiyorum. Videoyu durdum.
Videoyu niye durduruyor?
<laughs> Videoyu durdur. <laughs>
Oğlum kadrajda mısınız lan siz? Sen biraz yaklaş.
Ben kadrajdayım da Yusuf'u bilmiyorum.
Sen biraz yaklaş.
Ben kalırım gelmiyor ya.
Oraya gitip götürmez yani.
Ben olsam atlarım kardeş.
İzin
Atlarsan ölürsün ya.
Tamam atla.
vermiyor ki, oyun izin vermiyor. Oyun izin vermez bence oraya atmamıza.
Şuraya zıpla.
Zıplayamıyoruz ki.
Ya mecbur oraya gireceğiz zaten, orada bir şey var ama çözemedik.
Ya inceleye inceleye gidiyoruz da. Burada da bir şey yok. İttiremiyoruz. Burada
Buraya bak ha, buraya.
o pili aldım mı?
Almamış.
Hayır.
Acaba şey mi?
Onun geldiği kapıdan belki gideriz. O yüzden diye düşünüyorum.
Hani kapı kilitli ya, adam gelmeye başladığında o kapı acı açılıyor mu acaba?
Onu hiç denemedik bu arada.
İkinci kez bir daha mı zorlayacağız aynı kapıyı?
Denedik.
Olabilir de.
Sanki denemiştik de.
Ama niye açılsın, o da var yani. Niye boş yere niye açılsın o kapı? Biz buraya saklandık değil mi daha ne?
Evet.
Bak zıplayabileceğimiz falan bir yer. Aha buraya
Aha.
Aa.
saklanacağız.
Evet tabii ya.
Dayı gel. Dayı gel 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 gel.
Tamam hadi hadi gir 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 sen o dolaba gir.
Oh be sonunda. Dayı bur.
Bu arada gözünün önüne girersen yine şey yapıyorlar.
Dayı burada da mı buluyor bizi?
İşte bazen buluyorlar. Bazıları akıllı çıkıyor.
Lanet. Ya. Ya bela mısın sen ya?
Hayır, bizi komple götürdü.
Dolabı kaldırır.
<laughs> Dolabı alıp götürdü.
Ne diyor peki? Kendini benim için bir hediye yaşıyorsun.
Kendimi benim için hediye yapıyor.
Asılacak yere tekrar
Açılabilir.
Türkçe bile okuyamıyoruz. Bileni evet.
Senin gözler görmüyor, senin gözler.
Dayı bırak bizi ya. Allah kahretmesin dayı. Amacımız çalıp çıkmak değil. Oyunu bitirip çıkacağız. Bu dayıdan kaç tane var?
Evet ben bilmiyorum ki.
Aynısından değil, farklıları da var.
Biraz kaba oldum biliyorum.
Bir sürü var.
En tehlikelisi bu mu?
Yok şey var. Dombili var.
Dombili.
Domil dombili o.
O kafayı kopartıyor direkt.
Kafayı kopartıyor. Çekiyor kopartıyor direkt. Yani.
Bu ne ya? Biz ne yaptı bu?
Bizi asacak.
Ciddi misin?
Zincini asacak.
Şu an çıkamıyor musun alttan?
İzin vermiyor.
Ama selamından sonra senden.
Kaç dakika oldu?
Daha yedi sekiz dakika falan oldu.
Ben biraz bir aile istiyorum, bir miras, hiç sahip olmadım, baba olmak, çocuklarımıza hiçbir şey.
Ya sen baba olmamışsan bize ne ya?
Bizi istiyor. <laughs> Düşünsene orada olduğunu lan. Bu arada sen kadrajda değilsin var ya kesin.
Ne?
Büyük ihtimalle sen kadrajda değilsin.
Nasıl değil ya? Aha.
Bilmiyorum. Burada beklemen gerekiyor. Aşkımız tamamlamak için en az benim kadar aceleci olduğunu biliyorum. <laughs> Ama
Dayı ne diyorsun dayı? Dayı niyetli ol.
He yo, burada bizim şeyi kesecek. Bizim yeri kesecek.
ne ki?
Bak o ma- makine var ya.
Ciddi misin?
Şey makinesi var, testere. Bak şimdi bak. İzle, bak izle.
Yemin et.
Bak izle.
O onu göstermiyor.
Şimdi bizi bayılttı ya. Bak bak şimdi.
on iki saat sonra. O biz miyiz?
Biz değiliz herhalde.
Başkası o ya. Biz şu an görüyoruz sadece.
Ya bu o imajı veriyor. Seninkini de şey yapacağım anlamında herhalde.
Evet.
Ay!
Uy of. Şerefsiz dayı ya.
Daha adil seksin aynı yaralarla daha.
E kaçamıyor muyuz?
Kaç kaç kaç.
Kaçamıyoruz ki. Hadi biraz daha yaklaş.
Yusuf'un Yusuf'un yaklaşması lazım.
Oha! Lan! Ay çok kötü.
Lanet, lanet, lanet dayı.
Lan başka bir yere de bakamıyoruz.
Ya hadi kaçak ya.
Kaçamıyoruz ki. Gerizekalı herkesi öldürüyorsun.
Ya dayı sen ne şeysin ya. Ben daha küfür adamım.
Bak biri orada kıvranıyor.
Şimdi bize sıra.
Ya sıra bize gelmesin ya.
Sıra bize gelecek.
Büyük ihtimalle bizi bağlayacak, biz kaçacağız. Ercüment.
Biz direkt makineye sokacak bizi.
Ercüment. Bizim şeyimizi kesmesin ya. Sakin ol sevgilim.
Sakin ol sevgilim.
Ya sevgilim falan değiliz biz. Tüm bu çirkin kıllar. Ya sabır. Dayı sen ne diyorsun dayı?
Erkeği bir de şöyle.
Terbiyesiz dayı ya.
Yumuşacık. Oğlum hayır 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 hayır.
En nefret ettiğim sahneler. Ya görmek istemiyorum ya.
Ben de görmek istemem ya. Bu ne ya? Üf.
Canım acıdı ha valla.
Evet çok kötü. Lan kaç kişiyi buldu bu?
Ben oturma odada tekim. Ben oturma odada tekim ya dayı gelirse.
Ya bıraksana adamı.
Lan! Oha! Oy! Bu sahne çok iyiymiş ama.
Oğlum dayı ne böyle ya?
Biraz biraz yaklaş sen de biraz Ercüment. <laughs>
Kızım ben merak etme.
Aha biz.
Ha, ya lanet lanet lanet.
Ayaklarımıza sonra.
Hı?
Şimdi o iğrenç kafasını göreceğiz dayının. Nerede o kafa? Evet. Hop.
Lan!
Ne yapıyorsun lan?
Çok güzel kemik yapım var, yumuşacık deri çok güzel. Ne diyorsun lan?
Dayı sapık mısın dayı?
Öyle. Lan.
Hayır. Bir kadın bazı şeylerden acı çekmelidir. Bir şey.
But just try to endure
Ya sabır. Hayır.
for the sake of our children. It won't take long. A few snips of the flesh here and here. Cut away everything vulgar. A soft place to welcome life.
Bak. Aşağı bak, şeye bak.
Ne?
Alta bak.
Ne?
Görüyor musun? Testereyi görüyor musun?
Oy hayır.
Hayır dayı yapma. Dayı yapma. <laughs> Dayı yapma. Allah'ım inşallah hepsi bir rüyadır.
Just close your eyes.
Yok mu şu içi öldürecek biri? Dayı!
Hayır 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 hayır.
Gitti. Oh.
Aha. Vallahi bizim eleman geldi.
Kaç kaç kaç. Hakan kaç.
Çırılçıplakız lan biz.
Hakan kaç. Hakan boş ver sen. Kaç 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 bırak öl ölsün o.
Kaçamıyoruz ki.
Ya sen kaç.
Lan nereye kaçıyorum? Bir dakika, oyunun şeyi bu.
He.
O şey yapmıyor aynen. Kamerayı bulmamız lazım. Kamera nerede?
Ya lanet. Hakan ben burada. Hakan çabuk kaç bak.
Ha, ne çabuk giysini giydin.
Hakan kaç Hakan. Şeyimizin
Yedik mi lan?
Evet giydi.
gitmesini istemiyoruz. O kimdi ya? Onu tanıyor musunuz?
Yo.
Yok. Büyük ihtimalle onu da şey yapacaktı.
Seni Seni çılgın şey mi?
O da kurtuldu.
Ya
Lan!
Ya oğlum.
Allah ne? Oğlum. Gelme.
Oğlum.
Koşuyor mu?
Biz koşamıyoruz ki.
Koşu hızlı yürüyor, koşmuyor da. Biz de şeyiz, sakatız zaten.
Biz buna saldıramıyor muyuz?
Oğlum oraya girilmiyor.
Ya hayır, yakalandık yakalandık yakalandık. Hakan kaç Hakan.
Hakan düzgün yerlere gir.
Hakan ne yapıyorsun Hakan? Ya Hakan.
Kapat kapat kapat.
Ya Hakan kapat ya.
Kapat.
Oğlum niye korkutuyorsunuz?
Sağdan sağ oğlum, oradan in. Heh. Gir gir.
Hakan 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 kapat Hakan.
Gir kapat bir daha kapat. Kapat.
Saklan bir yere Hakan ya.
Saklan saklan, direkt çömel gitsin.
Hakan saklan.
Hayır saklanamam.
Hakan şuraya saklan.
Niye?
Saklanamayız, kaçmalıyız. Geri zekalı mısın?
Atla atla atla.
Hakan atla.
Gelemiyor, aşağı gelemiyorlar.
Ya Hakan atla. Hepiniz benden ayrılın. Aa, bir ayağımız daha kırıldı.
Niye atladın lan?
E, oğlum atlıyorsun zaten. Na, na, at, atlayacaktık yani.
Atlamamız mı gerekiyor?
Hepinizi kaybediyorum diyor gerizekalı ya.
Nerede o? Yukarıda mı kaldı o?
Bilmiyorum. Biz hala çıplak mıyız bu arada?
Bak bir.
Bir baksana.
Bakamıyoruz ki. Yok bak bak
Yok, yok.
Değil değil.
burada.
Kolumuzda şey var ha.
Kolumuzda şey var.
Giymişik.
Kazak var. Lara giyindik ya.
Yönetici bu derece. Ayağımız iyileşti mi? Yok hayır. Buradan mı gideceğiz Erco?
Bak oğlum ben nereden bileyim?
Dayı aşağı gelin.
O da atlasın bizim için, bizi çok seviyorsa.
Dayı gelemiyor mu aşağı?
Yok.
Ercüment dayı gelemiyor mu?
Yok gelmiyor gelmiyor.
Evde hapis mi kalmış?
Day.
Bu ev işte, bu hastane değil ki.
Hastane oğlum.
He.
Oğlum çok büyük. Bu küçük bir bahçesi hastane. Öyle söyleyeyim.
He.
Hastane devasa bir şey. Labirent gibi.
Bak emin misin bak? Bence hiç gerek yok. Dayı ara, dayı orada çökmüş. Ya kapatma kapıyı ya. Atla.
<laughs> Bu da
<laughs>
Oğlum bak bacağımız sakat zaten.
her yere atla. Bu arada kadraja bakak ya. Tamam devam edelim.
Ne diyor? Hı, dayıymış.
Kapıyı kapatmak için. <laughs> Gerizekalı. Kapı kaç anahtar gerek, o zaman anahtar arayacağız.
Bu kapı için anahtar. Tövbe tövbe.
Erkek koğuşuna ulaşmak için anahtarı bul. Kaç dakika oldu lan?
Ya daha var.
Ya bak sen geç kalma.
on altı dakika.
Tamam.
Saat kaç?
Saat altı on sekiz geçiyor.
Lan.
Yedi buçukta aşağıda olmam lazım değil mi?
Hı
Daha var bayağı o zaman.
hı.
Finaller bittiği için dağılıyoruz.
Finaller bitti de.
<laughs> Bizimki bitmedi.
Daha bitmedi.
Aynen.
Bir, bir tek aldık.
Seni finaller kurt, seni bitler kurtarmayacak, bende ne var?
Tamam devamını söyleme.
Onu yapacağız ha.
Bu şerefsizler de bana kabusu açtırdılar, tamam mı?
Bu kabus modu mu?
Aynen.
Evet kabus modu.
Şuradan, şuradan atlayacaksın, şuradan atlayacaksın.
Kabus modu en zor. Kabus modu en zor mod değil mi?
Ya, hayır delilik.
Yok hayır, en zor delilik.
O kaybedince tekrar tekrar
He.
Kaybedince en baştan başlıyorsun oyunu.
başlıyorsun.
Oy o çok kötüymüş ya. O zaman biz başta biz başta üç verdik.
Evet biz üç kere öldük.
En baştan başlamıştık.
Aynen.
Hmm, çok kötü.
Aa bak ben olsam buradan çıkmam.
Aa. Dayı.
Dayı Allah belanı vermesin dayı ya.
<laughs> Merhaba Keltoş dayı.
Ölmüş ölmüş.
He, ben mu diğer dayı.
Ölmüş. He bak buraya asacaklar bizi.
Dayı, he bak dayı kesin.
Cesetleri görüyor musun yukarıdaki?
Dayı burada. Bak dayı burada. Dayı lanet.
Biz, bizim, bizim de burada yerimiz olacak.
Biz niye buraya geldik? Ya dayı burada ya.
Burası spor salonu gibi bir yer herhalde.
Yok yok.
Ya dayı burada kesin bak. Birazdan çıkacak dayı.
Sonra. Buraya ışık koymak kimin aklına gelmiş lan?
Dayının.
<laughs> Bu bence ışığı aç Ercüment. Benim flash'ı aç. Çünkü tam gözükmüyoruz. Yüzümüz tam gözükmüyor. Yüzümüz gözüksün.
Bu arada şey tamam açıyorum açıyorum.
Bekle bekle ben açayım.
Yani dayı gelecek, onu söyleyeyim. O dayının işi bitmedi bence.
Yüksek ihtimalle.
Hatırlamıyorum ama bence gelecek o da.
Oğlum sen hani izlememiştin bunu?
Hayır, az az hatırlıyorum.
Aa. Ya Allah kahretsin ya. Yine gelecek doğal alacak.
Annem bana nerede evlen oğlum ve
Ufak bir çocuk.
Ben ufak bir çocukken annem bana derdi evlen oğlum ve gör ne kadar mutlu.
gör. Bak dayı işte.
Her yere baktım ama bulabileceğin hiçbir kız yoktu. Dayı nasıl yoktu dayı?
Tam da zihindeki kız gibi olan sen.
Dayı sapık mısın dayı?
Evet. Bunu söylemem mi gerekiyordu?
Dayı gel Diyarbakır'a sana bulayım. Doğru olanı bulana kadar bakman gerekiyor.
Diyarbakır'da sana doğru bir eş buluruz.
Gel sen Diyarbakır'dan güzel bir eş buluruz.
E biz bunu bekleriz olmaz ki.
Ya bekle.
Anne bekleyerek geçme. Geçme.
Ya bekle ya.
Ben mecbur çıkacağım.
Ya çıkmayak ya.
Bekleyerek.
Ya ben dayı görmek istemiyorum. Ya Allah kahretsin. <laughs> Şarkı mı söylüyor?
Uzakta zaten, uzakta zaten şarkı söylüyor da.
Bir kız istiyorum. Yaşlı babamla bak koşuyor.
Biz koşuyoruz.
O birinciydi ve babacığım sahip olduğu tek kızdı.
Yakınlarda ama sesi geliyor.
Ya dayı burada ya. Vallahi dayı bir
Dayının olduğu yere gidiyoruz. Kapatma, olduğu yere gidiyoruz zaten. Adamın olduğu yere gidiyoruz.
dayı lanet dayı. Allah belanı versin dayı. Ya sabır.
Allah'tan koşmuyor bu arada. Hızlı yürüyor. Koşsa direkt yakalayacak bizi.
Abi bu bize adaletsizlik olur ama.
Bu ne? Evet dayının tuzağı.
Aha anahtar.
Lanet dayı. Lanet dayı. Allah senin ya Allah senin belanı versin dayı.
Kaç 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 kaç.
Ne yapıyorsun Hakan?
Araya girdik araya. Şuraya çabuk, şuraya çabuk çabuk çabuk. Hadi.
Diğer taraftan açmalıydım.
Hakan Allah kahretsin Hakan.
Geldi adam.
Geldi dayı geldi. Dayı bizim dayı.
Dayı oradan geçebiliyor mu ya?
Dayı bizi öldürecek. Hakan hadi Hakan.
Geçemiyor da başka bir yerlerden geliyor. Koş koş koş.
Dayı dayı koşma. Hakan sen koş.
Hakan adam geliyor.
Adamın geldiğini biliyorum. Koşmayı bilmiyor. Yani koşmayı bilmiyorum ne.
Dayı geliyor dayı.
Bay, dayı baga girdi.
Dayı gelme bak buraya. Dayı vallahi burada değiliz.
Eğilsene oğlum, adam görecek.
Ya dayı gördü ya. Lanet adam ya seni.
Gel koş şuraya, şuraya eğilsene.
Ya dur ya dur Ercan dur.
Hayır, hayır, hayır.
Ay! Dayı gelme.
Oğlum sen başta niye oraya gitmedin?
Ya Hakan sen var ya. Ya ne yapıyorsun ne?
O yapıyor.
Sen başta oraya niye gitmedin odanın şu tarafına?
Evet ya.
Ne bileyim oğlum, ben dayıdan kaçarım diye düşündüm, olmadı. İnsan sevgilisini öldürür mü?
Bizi şeyden mi alacak? O şeyden mi başlatacak?
Hayır hayır.
Anahtarı almadan önce. Bence.
Anahtarı aldıktan sonra büyük ihtimalle.
Aldıktan sonra mı? Olabilir.
Ha?
Lanet dayı ya.
Yok, almadan önce bak.
Aynen bu da. Bu kim?
Dayı mı?
Esat.
Esat mı?
Kim? E?
Ben dayı sandım.
Esat Esat.
Bunu dayı sandım. Lanet dayı.
Oğlum gerçekte böyle bir şey yaşadığını düşünsene.
Oraya git, sağa dön, sağa dön, sağa dön, sağa dön. Odanın şu tarafına git. Orada bir şey yokmuş lan.
<laughs> Ya Erci Allah.
<laughs> Yine bıçağı yedik. Tamam gir, bekle bekle bekle.
Bir bakak yukarıdan dayıyı görüyor musun görmüyor musun?
Tamam gitti gitti.
Bak aynen yukarı.
Gitti gitti bekle bekle.
Dayı gitti mi?
Bakamıyorum bakamıyorum.
Oğlum arkadan gelecek herif.
Hayır bekle. Bak ses gitti şu an. Bizi kovalama sesi gitti.
Tamam ama odada.
Bekle.
Herif odada. Şey yapsana, sağa sola baksana.
Siz or. Evet. Yargılanmaz domuz gibi. Dayı o küfür sana girsin.
Oha sakin ol. <laughs> Gerizekalı.
Dayı da hiç rahat durmuyor yani. O küfür atıyor bize, biz de ona atak. Keşke bizim sesimizi duysaydı dayı.
Yok yok gitmiş gitmiş.
Ya gitmemiş ya, o burada buralarda bir yerdedir o. Ya lanet adam git başımızdan ya.
O zaman oraya gideceğiz, tamam, bir dahakinde oraya gideceğiz.
Yusuf harika, gel gel yaklaş.
Ya siz şimdi bundan bir ton şey yapıp gruba atarsınız ha.
Sen biz videoları izlememişsin ki oğlum YouTube'daki. He?
<laughs>
Hakan atar, kesin atar Hakan.
Yok ya. Aha bu kim?
Niye lan?
O o korktuğumuz yere Erci atar, ben Erci'yi biliyorum.
Bu kimdi?
Sen YouTube'daki videolarımı izle, oyunu o, o öğrenme.
Olur.
Tamam mı? Sola döneceksin.
<clears throat> Tamam.
Oradan direkt.
Ama oradan geliyor zaten adam.
Ne yapacağız ki o zaman? Nasıl yapabiliriz? Sağdan gidecek bir yer var mı?
Ya
Sağdan gidecek bir yer var mı sağdan?
Hayır bekle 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 bekle.
dur bir dakika.
Şey yapacak adam atlarken bu da atlayacak.
Ya dayı Allah'ın belası ya. Ya git ya.
Atla atla atla.
Ya o atladı.
Lan tokat attı adam.
Öyle yapıyorlar zaten.
Bu geri atmıyordu.
Hayır öyle yapıyorlar.
Tamam biz ne yapacağız o zaman?
Dombili bu, Dombili bu yapıyor. Sağda bir de sağda bir yer var. Oraya bakalım. Saklanacak yer falan var mı orada acaba?
yirmi üç dakika. Buraya geçsek durduralım yeter o zaman.
Evet.
Ama çok iyi eğlenceli. En eğlenceli bölüm bu olabilir var ya.
Yusuf sayesinde.
Aynen.
Ben bile akşam valla tek başımayım ya, Allah kahretsin.
Oğlum bak adam orada işte.
Ya dayı bela mısın kardeşim sen başımıza ya? Lan bırak gidelim işte.
Ya da şey yap. Adam geliyor ya. Dolan mesela. Geldiğimiz yere dolan. Anahtarı aldığımız yerden dolan.
Buradan mı?
He, geri dön mesela. Adam gelsin. Adam gelsin sen dolan ama. Öbür tarafa dolan. Ya oradan da git diyorsun da burada bir şey yok işte.
Şimdi o nerede? Dayı nereden geliyor?
Buraya gelecek.
Dayı buradan mı geliyor?
Öbür taraftan geliyor.
Biraz bekleyelim, biraz bekleyelim.
Şöyle müzik bir gitsin ya. Üf.
Pil var lan şurada.
Heh.
Orada pil var lan.
He.
Dur Hakan dur bak. Vallahi dur.
Bir bak bir bak. Geliyor mu geliyor mu?
Bakma.
Kafanı çıkart bak.
Kafayı çıkartabiliyor musun?
Sağdan şöyle şey yapabiliyorsun. Bak bir.
Lanet orada. O mu? O kafa onun mu?
Değil değil.
Ya. Hakan orada bak.
Ne yapak?
Bas direkt bas direkt bas.
Fotoğraf ne? Bak bağırıyor mu?
Burada bekle.
Bağırma.
Bas direkt bas. Aman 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 yürü.
Ya oradan çıkacak. Dayı. Dayı gelme.
Kapat kapat. Tamam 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 hallettik.
Ya.
Hallettik. Aa, el burada dolaba girdim.
Ya ne hale? Ne hale?
Kaç kaç.
Lan nereye dolanıyor?
Kaç kaç arkaya kaç. <laughs> Geldiğimiz yere kaç oğlum.
Lan.
Ya bir sal bizi ya. Her yerden mi çıkıyor ya?
Evet.
He?
Her, her yerden çıkıyor.
Her yerden bu çıkıyor.
Biz niye, sen niye geri dönemedin? Neden geri dönemedin?
Geri dönüp kaçsaydın ya oğlum.
Neden geri dönemedin?
Yusuf gelsene oyna.
Gel geç.
<laughs> Gel biraz oynayalım. Ben senin arkana geçeyim. Bekle. Bak shift hızlanmak demek, onları biliyorsundur herhalde.
Koşuyor değil mi?
Evet.
Aynen.
R A W S D.
Aynen.
Hı.
Ha bir de şey var, bir dakika onu göstereyim bak. Mesela kamerayı böyle açıyorsun. Bak sağ tıkla basıyorsun F.
Sağ tıkla. Hı. S'de gece görüşünü açıyor. Karanlıkta görünmüyor.
Aynen. Anladın mı?
Gece görüşü. Peki nesneleri nasıl alıyorum?
F.
Sol.
Evet sol tık aynen.
Sol tık mı?
Aha.
Tamam.
Haydi bakayım. Esad'a selam.
Ya lanet.
Lan al onu al al. Tamam. Koş şimdi koş.
Sola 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 sola. Geri zekalı dayı gelme. Bana göre değil. Bana göre değil. Ya dayı görünce heyecanlandım ya. Lanet. Hemen başlıyormuş.
Ay öyle.
Hem, hemen arkadan çıkıyormuş dayı.
Evet geliyor arkadan geliyor.
Ben de sana selam ver verecektim daha.
Ne gelme?
Ben de sana selam verecektim. <laughs>
Bak benim dediğimi yapalım.
Ne yapalım?
Sesini duyunca heyecanlandım.
Şuradan geç. O ittiriyorsun ya. Kapıyı aç, adam buraya gelsin biz dolanalım.
Hı hı.
Buradan böyle dolanalım. Tamam mı?
Anlamadım.
Ya sen bir çık şuradan bir çık. Adam bekleme. Adam buraya bizi görsün burada.
Burada mı? Burada mı bekleyeyim?
Açsana, aç aç aç.
Hayır şunu aç. Aç şunu. Kapıyı aç adam bizi görsün. Geri gel. Anahtar aldığımız yere geri gel. Şuradan çık. Şuradan böyle.
E şimdi ne yapayım?
Tamam aç kapıyı aç.
Aç kapıyı. Şimdi beklesin mi buradan?
Gelsin adam buraya gelsin. Oğlum çık göster kendini göster. Tamam burada. Burada. Adam gelince şuraya git geri git. Oğlum adam gelince gelince.
Bekle lan.
Oğlum dayı ne zaman gelecek?
Neyse Hakan benim anlamıyorum.
Büyük ihtimal
Neyse tamam tamam git oradan geri buradan dön.
Ya dayı çıkma bir yerden ya.
Büyük ihtimalle buradan gidemeyeceğiz Ercüment.
Gideceğiz gideceğiz. Koş koş Hakan koş.
Büyük ihtimalle gidemeyeceğiz.
Arkana, arkana bak bakın. Ya arkadan geliyor Hakan.
Oradan çık. Tamam.
Nerede?
Ya neredesin nerede?
Nerede?
Ya şu lanet adam nerede ya?
Ya. Orada orada orada.
Hayır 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 koş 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 koş.
Ya lanet orada. Lanet lanet lanet. Allah'ın laneti ya. Ya bela mısın kardeşim sen?
Tamam Jim buradan koş çabuk. Bir oradan dolanıyor oradan dolanıyor bizi gördü oraya gittiğimizi gördü.
Kapıyı kapat o zaman. Ne yapacağız?
Oğlum buraya gelmiyor bu arada herif. Bak buraya gelsin buraya gelden buradan koşacağız.
O zaman kendimizi göstermemiz lazım.
Koş koş buraya git çabuk çabuk çabuk.
Aaaa!
Gir gir. Ha dur dolanıyor. Tam şimdi arkasından gidecek ses çek arkasından git.
Hayır hayır hayır.
Adam takip et arkasından ses çek.
Yok ya.
Orada Ercüment orada.
Orada mı?
Tam ses çek.
Işık yok da görsün bizi mi? Gerçi o ışık değil de. Ya Hakan gelecek bak. Hakan gelecek.
Sessizce.
Vallahi gelecek bak.
Koşmadan sessizce sessizce.
Ya vallahi gelecek şimdi. Ya lanet orada.
Yapacağımız tek şey var.
Seni çirkin mi?
Yap, yapacağımız tek şey var, buradan kaçmak lazım.
İttiriyor, ittirirken dayak atıyor ya.
Hayır, onun buradan anlatacağız o zaman.
Tamam tamam koş koş koş.
Aa kaç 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 kaç.
Koş koş koş. Şuraya gireceksin.
Hayır, öyle girmeyeceğim.
Kapat görüşü kapat. Aa lanet yere geldik. Atlayacak yer yok mu? Atla aşağı atla.
Aa, orada orada orada.
Atla orada.
Lan tam yerinde tuttu ya.
Ya Rabbim ya. Bela mısın sen ya?
Ama biz zaten buradan geldik.
Evet. Kapıyı açacağız, biz anahtar aldık ya.
Tamam, kapıyı işte geri gideceğiz.
Doğru ya.
Ama o geride miydi?
Evet, gerideydi.
Nasıl içiyor o zaman? Ya video durarak yirmi sekiz dakika oldu bu arada.
Bilmiyorum ki. Yeter mi?
Evet.
Bence yeter. E tamam arkadaşlar, buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Burada bekletelim. <laughs> Yeter, Esat'ta kalalım.
Görüşürüz. Bay bay.
<laughs> Dur lan, inşallah şeydeyizdir var ya, kadrajdayızdır. Ya, yaklaş sen lan. Yaklaş. <laughs> Evet.
Gözükmüyor.
Şimdi bunu büyütemiyor muyuz şunu lan? Şimdi büyüteyim bunu. Dur bir artistik yapayım, en son kalma bir artistik yapayım. Aa, güzel oldu ha. <laughs> Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Dağılıyoruz artık. <laughs> Onun videosunu sona koyacağım, korku videosunu. <laughs> Onu edit yapayım burada. <laughs> Tamam arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler.
Görüşmek üzere.
Ercüment Çorum'a gidiyor. Sen nereye gidiyorsun?
Evet gidiyorum.
Sen gitmiyorsun, bütünlemeye sen bütünlemeye <laughs> Aynen.
Diyarbakır'a gideceğim. Haftaya gideceğim ama. Oğlum birlikte gideceğim ya.
Ben de Mardin'e gidiyorum. Evet. Şimdi sözlü sözünü söyleyeyim.
Evet, kanala abone olmayıp videoya like atmayanın gece ikide evine gelip ona Outlast'ı yaşatacağım.
Evet.
Bye bye.
Biz Yusuf'a yaşattık zaten. Geri zeka.
Evet.
Bir de <laughs> git geri zeka. Hadi bay arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Evet.
Bye bye.